Merhabalar, markanızı ve işinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü'nde bugün yine hukuk danışmanımız Onur Sabri Durak'la birlikteyiz. Kendisiyle bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Çin'de e-ticaret anlamında son günlerde çok önemli değişiklikler var. Bu güncel değişiklikleri kendisinden almak istiyoruz. Eminim bu konuda da bize son derece değerli bilgiler verecektir. Sabri Bey, Çin'de e-ticaretin gelişimi ve güncel durumu hakkında biraz bir bilgi verebilir misiniz?
Kerem Beyciğim, çok teşekkür ediyorum hem program için hem de nazik tanıtımınız için. Tüm dinleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum öncelikle. Çin, sizlerin de malumu olduğu üzere dünyanın en büyük e-ticaret pazarı olarak karşımıza çıkmakta. Bunu biraz da istatistiki verilerle değerlendirdiğimizde karşımıza şu çıkıyor, özellikle son 10 seneyi değerlendirdiğimizde. Son 10 sene içerisinde Çin'deki e-ticaret ekosistemi yaklaşık olarak 5 kat artmış vaziyette. Yani rakamlarla yine söylememiz gerekirse 6.1 trilyon yuan'den geçtiğimiz 10 sene içerisinde yaklaşık olarak 35 trilyon yuan'e çıkan bir e-ticaret pazarından söz etmekteyiz. Yine diğer bir veriyle, sayısal veriyle sizlerin karşısına çıkmamız gerekirse, çevrim içi alışveriş yapan tüketicilerin sayısının son 10 sene içerisinde 108 milyondan 782 milyona ulaştığını görmekteyiz. Bu da yaklaşık olarak 7 katlık bir artış olarak karşımıza çıkmakta.
Dehşet rakamlar hocam, dehşet rakamlar.
Evet, inanılmaz rakamlardan, inanılmaz bir potansiyelden söz etmekteyiz burada. Diğer bir önemli husussa Çin içerisinde coğrafi olarak pazar artışını, coğrafi olarak e-ticaretteki gelişmeyi de değerlendirmemiz gerekirse karşımıza şöyle bir sonuç çıkıyor. Çin'de kişisel <clears throat> olarak ekonomik gelişmeye bağlı olarak internet erişimi, cep telefonuna ulaşmadaki kolaylık ve benzeri gibi hususlar göz önüne alındığında üçüncü kademedeki şehirlerin, yani biraz daha içerideki, ekonomik olarak daha geç gelişen şehirlerin e-ticaret pazarında şu an itibariyle daha öne çıktığını, bu bölgelerde e-ticaretin diğer kademedeki şehirlere göre, birinci ve ikinci kademedeki şehirlere göre daha hızlı arttığını, burada bir gelişme olduğunu söylememiz mümkün. Genel olarak e-ticaretle ilgili güncel gelişmeler ekonomik anlamda, verisel anlamda bu şekilde karşımıza çıkıyor.
Sabri Hocam, bu yakın zamanda Çin'de e-ticaret düzenlemesi anlamında, hukuki anlamda çok önemli değişiklikler oldu. Bunların bazıları henüz çok taze, belki tam netleşmemiş olanlar da var. Ama en azından netleşen kısmını bizimle paylaşabilir misiniz? Nedir son durum?
Bu soru için çok teşekkür ederim. Bu çok önemli bir konu. Tüm girişimciler açısından önemli. Bütün dünyadaki girişimciler açısından, Çin'de ticaret yapan bütün girişimciler açısından hem bireysel hem de kurumsal olarak önemli.
Çin'de e-ticaretin düzenlenmesi, e-ticaretin gelişmesine nazaran biraz daha geç bir takvime kalmış vaziyette. Öyle ki 2010'dan bu yana artan e-ticarete baktığımızda e-ticaretle ilgili düzenlemelerin biraz gecikmeli yürürlüğe girdiğini söyleyebiliriz. Bu noktada karşımıza çıkan ve en önemli düzenleme olarak görebileceğimiz, değerlendirebileceğimiz hukuki düzenleme E-Ticaret Kanunu'dur. E-Ticaret Kanunu'na baktığımızda kabul tarihi 31 Ağustos 2018, yürürlük tarihi ise 1 Ocak 2019 olarak karşımıza çıkmakta. Peki nedir? E-Ticaret Kanunu neleri beraberinde getirmiştir sorusuna da şöyle bir genel cevap vermeye çalışacağız. Çünkü çok kapsamlı bir kanun, çok ciddi düzenlemelere sahip. Ancak bizleri yakından alakadar eden, girişimcileri, operatörleri yakından alakadar eden düzenlemelere yer vermeye çalışacağız.
Zaten netleştikçe önümüzdeki dönemde bu konuda bir program daha yapacağız. Çünkü dediğiniz gibi kapsamlı olduğu için bu bir programda anlatılacak bir konu değil.
Evet, yani diğer ilgili düzenlemeleri de göz önüne aldığımızda, biraz sonra bahsedeceğimiz bazı yeni düzenlemeleri de göz önüne aldığımızda e-ticareti etkisi bakımından bunları belki bir ikinci program yapmakta dinleyicilerin menfaatine olmak üzere yarar olduğunu söylememiz mümkün. Şimdi öncelikle kanunun e-ticaret platformlarında hizmet veren, mal satan kişilerle ilgili olarak bazı tanımlamalar yaptığını görmekteyiz. Yani 9. maddesi e-ticaret operatörlerini tanımlayarak bu işi hangi sac ayakları üzerine kurulduğu noktasında belirli bir tanımlama yoluna gittiğini, belirli bir betimleme yoluna gittiğini söyleyebilmekteyiz. Bunun önemi şu, kimlerin hukuki sorumluluk, idari veyahut da ceza sorumluluk altında olacağını artık bir düzenlemeye koymakta. Bu önemli. Çünkü düzenlemediğiniz bir durumda, bunu açıkça belirlemediğiniz bir durumda kimin hangi işi yaptığı, hangi işten dolayı sorumlu olacağını da yazmanız, bununla ilgili yaptırımı uygulamanız mümkün olmuyordu. Kanun bu anlamda büyük bir boşluğu doldurma noktasında adım atmıştır. Tabii bunu yaptıktan sonrasında e-ticarette kimlerin sorumlu olacağını, operatör tanımını, hizmet platformunu vesaireyi tanımladıktan sonrasında bunların kanunlara uyması gerekliliğini de doğal olarak belirtiyor 5. maddeyle beraber. Sonrasında önemli bir düzenleme 10. maddede karşımıza çıkıyor. E-ticaret yapacak olan operatörlerin kanuna uygun olarak kendilerini tescil ettirmesi zorunluluğundan bahsediyor. Burada tabii ki Çin'de uygulamada Daigou dediğimiz, yani bireysel olarak bir bireyin diğer bireye e-platformlar üzerinden yaptığı satışların bir anlamda düzenleme yoluna gidildiğini, artık öyle bireysel olarak satış yapıp herhangi bir sorumluluk almadan bu işleri yürütmenizin mümkün olmadığını, eğer ki e-platformlar üzerinden bir mal satacaksanız veyahut da hizmet sağlayacaksanız kendinizi ilgili makamlar önünde bireysel veyahut da kurumsal olarak tescil ettirmeniz gerekliliğini şart koşan bir düzenleme olarak karşımıza çıkıyor. Yine eğer ki ticaret yapılacaksa, mal veyahut da hizmet sağlanacaksa bu takdirde verilecek olan hizmetin veyahut da satılacak olan malın bir ruhsata, lisansa tabi olması halinde operatörler, hizmet operatörleri olabilir, mal operatörü olabilir, hiç fark etmez. Bu lisansları, ruhsatları alması, yerine getirmesi zorunluluğu beraberinde getirildi. 12. madde böyle söylüyor. Önemli bir düzenleme. Tabii ki bu hukukun genel prensiplerinden birisidir. Ancak e-platformların gelişmesiyle birlikte internet ortamında sıkça karşılaşılan bir durumdur. Kanun dışı faaliyetlerin yürütülmesi veyahut da kanun dışı malların satılması ile ilgili faaliyetler yürütülmekteydi. E-Ticaret Kanunu açıkça söylüyor ki hayır, eğer ki siz ticaret yapmak istiyorsanız kanunların yasaklamadığı faaliyetlerde bulunacaksınız. Kanunların yasaklamadığı ürünleri satacaksınız veyahut da hizmet sağlayacaksınız demektir. Aksi takdirde burada bir boşluk karşımıza çıkabiliyor ve bu boşluktan da yararlanmak isteyen kişiler veyahut da kurumlar kötü niyetli hareket edebiliyordu. Bu anlamdaki bir düzenleme de son derece yerinde. Önemli bir düzenleme, artık e-platformları üzerinde herhangi bir surette mal veyahut da hizmet sağlayıcı durumda olan kişilerin işletme lisanslarına, işletme ruhsatlarına, ticaret sicil kayıtları vesaire, şudur budur vesaire gibisinden bu tür belgelerini e-platformları üzerinde de kamuya ilan etmesi zorunluluğu getirildi. Bu önemlidir. Çünkü bu tüketici bakımından bir güven ortamı yaratmaktadır. Muhatabının kim olduğunu görmektedir. Eğer ki ürünle ilgili, hizmetle ilgili bir sorun yaşayacak olursa da muhatabını nasıl, nerede, ne şekilde takip edebileceğini, kime nasıl başvurabileceğini bu kayıtlar sayesinde bilebilmektedir. Bu önemli bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Önemli bir düzenlemeyi 16. maddeyle görmekteyiz. E-ticaret operatörü e-ticareti sona erdirmek istediği takdirde bu durumu sona erdirme niyetini en az 30 gün öncesinden halka ilan etmek durumunda. Bunun önemi şu. E-ticaret yapıyorsunuz. Ancak e-ticaretten çıkmak istiyorsunuz. E-ticaret yaptığınız platformda bu durumu halka arz etmiyorsunuz. Burada e-platform üzerinde, e-ticaret platformu üzerindeki platform işletmecileri vesaire sizin bu durumunuzu bilmeyebilir. Sizin oradaki e-ticaret dükkanınız vesaire hala çalışıyor gibi görünmeye devam edebilir. Tüketici gelir, sizden mal veyahut da hizmet almak ister. Platform bunu bilmediği için bu onayları vesaireleri hala orada varmış gibisinden göstermeye devam eder. En nihayetinde bundan zarar görecek olan tüketici olur. Artık kanun diyor ki sen e-ticaretten çıkmak mı istiyorsun? Kullandığın platforma bu durumu bildireceksin. Halka bu durum ilan edilecek ve en az 30 gün öncesinden sistemden çıkmak için en az 30 gün öncesinden bunu bildireceksin ki varsa tüketiciler senden alışverişlerini tamamlayacak, yoksa da senin buradan çıkacağınla ilgili herkesin bir bilgisi olacak. Sonrasında da tüketiciler bu işten zarar görmeyecek diyorlar. Bu önemli bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Biraz sonra bahsedeceğimiz kanunlarla da düzenlemelerle de ilgili olmak kaydıyla kanunun 18. 23. 24. ve 25. maddeleri kişisel verilerin korunması ile ilgili önemli düzenlemeler ve sınırlamalar getiriyor. Bunların haricinde ne tür düzenlemeler vardır, bizleri neler alakadar eder diye baktığımızda şunları söyleyebiliriz. E-ticaret operatörü hizmet sözleşmesini veyahut da mal satım sözleşmesini platform üzerinde tüketicinin emrine amade tutacak ve bunun güncellemesini yapacaktır. Yani bu ne demek? Siz bir alım satım yapacaksınız bir ürünle ilgili olarak. E-platform üzerinde bununla ilgili bir alım satım sözleşmesi, teslimine dair, efendime söyleyeyim, kargo ile gönderilmesiyle vesaireyle ilgili çeşitli sözleşmeler olabilir. İşte siz tüketiciyi bu sözleşmelere açıkça ve en kolay biçimde ulaşabileceği vaziyette platform üzerinde bulunduracaksınız. Velev ki bu sözleşmelerle ilgili bir güncelleme, bir değişiklik olursa bunu da herhangi bir gecikmeye mahal vermeksizin en kısa sürede yerine getireceksiniz ve e-platformlarda bu değişiklikleri, güncellemeleri yansıtacaksınız. Bunu söylemekte kanun. Yine baktığımız takdirde e-ticaret platform operatörleri ürün ve hizmetler hakkındaki yorumları silmeyecek. Yani bu karşımıza şöyle çıkıyordu. Çok satılan bir ürün var ancak o sorunla ilgili eleştiriler de söz konusu. O ürünün satıldığını biliyor e-platform, platform sağlayıcı ve bu ürünün satışından da bir komisyon elde ettiği için ürün hakkındaki çeşitli eleştirileri, çeşitli yorumları, olumsuz yorumları özellikle silmekteydi. Bununla ilgili bazı ticaret ahlakına çok uymayabilecek hareketlerde bulunmaktaydı.
Yani bir anlamda tüketici kandırılıyordu bir anlamda.
Kanun açıkça diyor. Kesinlikle yani o ürünle ilgili velev ki olumsuz bazı yorumlar varsa bu yorumların silindiği görülmekteydi. Bu tür durumlarla karşılaşılmaktaydı. Kanun diyor ki artık bu tür olumsuz yorumlarla vesairelerle ilgili olarak hayır, sen silemezsin. Bu yorum orada kalmaya devam edecektir demekti. Bu önemli bir adımdır tüketicinin korunması noktasında. Çok önemli bir düzenleme şurada karşımıza çıkıyor. Kanun 41 ila 45. maddeleri arasında fikri ve sınai hakların korunması ile ilgili düzenlemeler ve uyuşmazlıkların çözümüyle ilgili bir mekanizma getiriyor. Burada şu karşımıza çıkabiliyor. Sizin tescilli bir markanız olabilir. Bu markayla üretimini yaptığınız çeşitli mallar olabilir. Ancak bir kişi sizden herhangi bir lisans almadan, bir distribütörlük, bir acentelik, bir marka lisans sözleşmesi olmadan sizin ürününüzü o platform üzerinde satıyor olabilir. Veyahut da o platform üzerinizde sizin isminize, markanıza sahte mallar satıyor olabilir.
Bu durumda hak sahibi olan kişinin, gerçek hak sahibi olan marka sahibi veyahut da gerçek ürün sahibi olan kişinin hakları nasıl korunacak konusu daha önceki dönemde muallaktaydı. Bununla ilgili olarak yeni kanun açıkça bir mekanizma öngörüyor. Hak sahibinin olduğu iddia eden kişi bununla ilgili gerekli belgeleri de sağlamak, delilleri de sağlamak suretiyle platforma başvuracak. Platform bu başvuruyla ilgili olarak gerekli yerlere, satıcıya, platform üzerindeki satıcıya bu belgeleri ibraz edecek. Bakın, hakkınızda böyle böyle bir beyan var. Bununla ilgili ne diyorsunuz? Bu süreç sonunda ürün satıcısı, platform üzerindeki ürün satıcısı bununla ilgili bir dönüş sağlayacak. Eğer ki sorun bu aşamada çözülebiliyorsa bu basit bir barışçıl bir mekanizma olarak karşımıza çıkıyor. Ürün sistemden çıkartılabilecek, marka sistemden çıkartılabilecek. Yok hayır hala devam ediyorsa da gerçek marka sahibi veyahut da ürün sahibine hukuki yollara başvurabilmesi için en azından bir mekanizmayı tamamlamış olma ve bazı delilleri elde etmesi yolunda imkan sağlanmış olacak. Bu anlamda fikri ve sınai haklarla ilgili olarak önemli adımların atıldığını bu kanun çerçevesinde söylememiz mümkündür. Tabii, buyurun.
Yok, estağfurullah, devam edin. Yani çok önemli bilgiler veriyorsunuz.
Sağ olun. Tabii bunlar e-ticaretle ilgili kanun kapsamındaydı. Bir de bunlara ek olarak e-ticareti de yakından ilgilendiren güncel bazı gelişmelerden söz etmemiz gerekebilir. Bunlardan bir tanesi 1 Haziran 2017 tarihli Siber Güvenlik Kanunu. Siber Güvenlik Kanunu'na baktığımızda bu sadece devlet kurumlarını değil, Çin'de faaliyet gösteren bütün girişimcileri hem kişisel hem de kurumsal olarak etkilemekteydi. Ancak bundan çok daha önemli ve e-ticaretle daha yakından ilgili olmak üzere çok güncel hukuki düzenlemelerle karşı karşıya olduğumuzu burada söylememiz gerekiyor. Nedir diye baktığımızda bu düzenlemeleri ismen belirtmemiz gerekirse, kapsamı çok geniş olduğu için belki bir sonraki programda bunlara değineceğiz. Ancak e-ticareti de yakından ilgilendiren 3 tane yeni hukuki düzenlemeyle karşı karşıyayız. Bunlardan bir tanesi 1 Eylül 2021 tarihinde yürürlüğe girecek. Yani bir hafta sonra yürürlüğe girecek olan Veri Güvenliği Kanunu olarak karşımıza çıkıyor. Buna ek olarak 1 Kasım 2021 tarihinde yürürlüğe girecek olan Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nu görmekteyiz. Bu kanun 4 gün önce kanunlaştı. Meclisten, tabiri caizse Çin'deki yasama organından 4 gün önce çıkan bir düzenleme kişisel verilerin korunması ile ilgili. Bu da muhakkak surette e-ticaretle ilgili çok ciddi etkiler doğuracak bir kanun olarak karşımıza çıkıyor. Yine 1 Haziran 2017 tarihli Siber Güvenlik Kanunu tamamlayıcısı niteliğinde olan önemli bilgi altyapı güvenliğinin korunmasına dair yönetmeliğin de 1 Eylül 2021 tarihinde yürürlüğe gireceğini görmekteyiz. Bu yönetmeliğin önemi de bazı hizmet operatörlerinin, hizmet sağlayıcılarının, internet hizmet sağlayıcılarının ve benzeri gibi unsurların hangi sorumlulukları alacağı. Türkiye'de de yakın zamanda geçtiğimiz dönemlerde karşımıza çıkan bir durum. Artık bu tür hizmet sağlayıcılarının Çin içerisinde bir sorumlu kişi, hukuken sorumlu kişi atama zorunluluğu olduğu ve benzeri gibi düzenlemeleri beraberinde getirdi. Yani bu şu demek olacak. Büyük alıcılar, satıcılar, daha doğrusu satıcılardan söz etmek gerekirse burada elektronik ortamda ticaret yapıyorlarsa bu işlemlerle ilgili olarak sorumlu bir kişiyi Çin içerisinde atamak durumunda kalacaklar. Bu Çin'de e-ticaret yapan herkes bakımından önemli sonuçlar doğuracak ve e-ticaret yapan bütün girişimcilerin kişisel veyahut da kurumsal olarak bu yeni sürece uyum sürecine girmesini gerektirecek bir hale bürünmüş vaziyettedir. Özetle bunları söyleyebiliriz.
Sabri Hocam, güncel durumu, son durumu çok güzel özetlediniz ama dediğiniz gibi biz önümüzdeki haftalarda bunu biraz daha ayrıntılı yine işleyeceğiz. Bu noktada şunu sormak istiyorum. Çok iyi bildiğiniz üzere sınır ötesi e-ticaret söz konusu olduğunda burada karşımıza negatif liste çıkıyor. Bu negatif listenin kapsamını Türkiye için öne çıkan ya da çıkabilecek ürün ya da gruplar bazında değerlendirmenizi rica edeceğim.
Önemli bir soru. Cevap vermeye çalışacağım. Bu liste 2016 yılı itibariyle yayınlanmaya başladı. O zaman 1200 küsür ürünle başlamıştı. Şu an itibariyle baktığımızda 1400 küsür, 1500'e yakın ürün bunu kapsamakta. Aslında pozitif liste diyebileceğimiz bir liste burada. Pozitif listedeki durum şu olarak karşımıza çıkıyor. Bu liste içerisindeki ürünlerle ilgili olarak bazı lisansların alınması zorunluluğu veyahut da bildirimde bulunması zorunluluğu, kayıt zorunluluğu gibi zorunluluklar yok. Yani yurt dışından bu ürünler Çin'e gelecek olduğu takdirde ilk kayıt zorunluluğu, ruhsatlar, lisanslar ve benzeri gibi öngörülen zorunluluklardan muaf tutuluyor. Bu da bu ürünlerin ticaretini kolaylaştırmakta. Peki bunlar açısından, bu ürünler bakımından Türkiye için öne çıkanlar nedir diye baktığımızda esas itibariyle benim kendi öngörülerimi söylemek gerekirse iki kalem malı, iki grup malın Türkiye için öne çıkabileceğini söyleyebilirim. Bunlardan birincisi gıda ürünleri, ikincisi de kozmetik ve güzellik ürünleri olarak karşımıza çıkmakta. Muaf tutulan bu ürünler üzerinden Türk girişimcilerin Çin'e mal satmaları, ürün satmaları, e-platform üzerinde bunları Çinli vatandaşlara pazarlamalarının biraz daha kolay olacağını, bu ürünlerle ilgili olarak bazı masraf kalemlerinin düşeceğini, örneğin vergilerde vesairede, gümrükle ilgili olarak. En nihayetinde hem tüketiciye ulaşma hem de masrafların daha düşük olması bakımından bu ürünlerin stratejik olarak Türk girişimciler bakımından daha ön plana alınması gerektiğini söylememiz mümkün.
Sabri Hocam, siz konuşmanızda biraz bahsettiğiniz zaman biraz daha açmanızı rica edeceğim bir konu var. O da şu, e-ticaret söz konusu olduğu zaman Çin'in ikinci ya da üçüncü kademe şehirlerinin daha avantajlı olduğunu söylediniz. Bu avantaj neden kaynaklanıyor? Bunu biraz daha açar mısınız?
Tabii ki. Çin'le ilgili bazı gerçekliklerden de söz etmemiz lazım güncel durumda. Özellikle birinci kademedeki şehirlerde ciddi bir maliyet artışı söz konusu. İşte efendime söyleyeyim ofis kiralarından tutunuz, çalışacak olan personelin maaşlarına kadar veyahut da diğer maliyetlerde, lojistik maliyetlerde vesairelerde ciddi artışlar söz konusu. Bu maliyetler ikinci ve özellikle de üçüncü kademe şehirlerde çok daha düşük seviyelerde. Bir başka unsur karşımıza artık üçüncü kademe şehirlerdeki insanların da gelirlerinde, kişi başına düşen gelirlerinde ciddi bir artış söz konusu. Bu artışla bağlı olarak bu kişilerin alışkanlıklarında, tüketim alışkanlıklarında değişiklikleri de öngörebiliyoruz. Çünkü artık gelir seviyesinin artmasıyla beraber biraz daha orta seviye veyahut da lüks gruptaki tüketici ürünlerine yönelik olarak bir talep oluşmakta. Yine bu kişilerin artık cep telefonuna, internete ulaşımı 5 sene öncesine, 10 sene öncesine göre çok daha yüksek seviyelere gelmiş vaziyette. Yine bu kişiler de artık yurt dışına daha fazla çıkabilmekte, ulaşım imkanları, iletişim imkanlarına yararlanmak suretiyle dünyayla daha entegre hale gelebilmekte ve bunların neticesinde de tüketici alışkanlıklarında toplamında meydana gelen değişiklikler bu bölgeleri, üçüncü kademedeki şehirleri bu ürünlerle ilgili daha cezbeder hale gelebilmektedir. Bunları söyleyebiliriz.
Sabri Hocam, bugün son olarak size şunu sormak istiyorum. Siz gerçi yeni gelişmelerden, hukuki anlamdaki yeni gelişmeler, güncel gelişmeleri çok güzel özetlediniz. Oradan yola çıkarak belki bazı şeylerin altını çizmek açısından Türk girişimci hukuki anlamda nelere dikkat etmeli? Bunları biraz anlatmanızı rica ediyorum.
Hay hay. E-ticaret yapacak olan Türk girişimcinin dikkat etmesi gereken hususları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, artık e-platformlarda ticaret yapacak olan girişimcilerimizin kanunun öngörmüş olduğu tescil yükümlülüklerini, kayıt yükümlülüklerini yerine getirmesi gerekiyor. Bu önemli bir şey. İkincisi, Bu sadece girişimcinin haklarını koruması değil, ancak burada sattığı malların, ürünlerin veyahut da sağlamış olduğu hizmetlerin marka değerinin korunması açısından da önemli olarak muhakkak surette bu mal veyahut da hizmetlerle ilgili olarak Çin içerisinde bir marka tescili yaptırmış olması gerekiyor. Bu çok önemli bir strateji olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü olarak da şunu söylememiz mümkün. Bahsedilen hukuki değişiklikler göz önüne alındığı takdirde işletmelerimizin bu hukuki değişikliklere uygun olarak yeni bir altyapı hazırlığına girmesi, bir uyum sürecini tamamlaması, e-platformlarda için öngörülen bütün hukuki gereklilikleri yerine getirmesi uzun vadede başarı için aranan şartlar olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ediyoruz. Markanızı ve şirketinizi Çin'e hazırlayın mottosuyla yola çıktığımız Çin İş Kulübü bugün burada sona eriyor. Yeni bir programda, yeni bir konu ve yeni bir konukla karşınızda oluncaya kadar hoşça kalın.